Şehrin ortasında şu an bir çocuk parkındayım. Burası böyle yürüme yeri, insanlar işte koşuyor. Nehrin kenarında, şu duvarın arkası nehir. Ondan sonra insanlar koşuyorlar. Tavşanlar burada otlanıyorlar ki bu yabani tavşan. Öyle besleme falan değil yani. Burada da bir kara karga orada ölmüş bir tavşanı yiyor. İçini boşaltıyor arkadaş. Kahvaltı yapıyor. Ama inanılmaz ya. Doğal bir ortam yani. Yapay bir şey yok. Her şey doğal burada. Her şey doğal. Çocuk parkı, koşu yeri, ondan sonra eğlencesi ama ne kargaya karışan var, ne tavşana karışan var. Muhteşem.